Bekleyip yollara bakıp bakıp merak içinde ağlamayacağım. Giydiğin elbisenin rengini, saçlarının rengini merak etmeyeceğim. Önüne bakarak yürüyüşünü düşünmeyeceğim. Sesini unutup bir şarkıya isim takıp artık onu sen sesi gibi dinleyip ıssızlaşacağım. Sesin kaybolacak, gülüşün kaybolacak, yüzündeki benliğim yok olacak. Gözlerini mi artık hatırlamayacağım. Bazen karanlık bir gecede, bazen uğultulu rüzgar altında, senin terk ettiğin şehrin, senin en sevdiğin yerinde, boş bakışların umutsuzluğu, beklentilerin yokluğunda dünlerden sarkan, bugünleri yaşamamış sayarak yarınlara atlayan düşüncelerle artık kendimi de yok sayarak bu şehrin seninle gittiğim bir köşesinde bekliyor olmadan dar nefesler alacağım.
Beni sen de yok say, benim seni yok saydığım gibi. Derken bulacaksın belki beni. Hoşça kal sevdiceğim, dinç kal, sağ kal.